Arkadaşlar merhaba. Matdoktoru kanalından herkese selamlar. Çarpanlara ayırma konusunda ÖSYM tarzında soruların birinci testine başlıyoruz. İfadesini sadeleştirmiş biçim aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Arkadaşlar buradaki mantık ne? Önce ortak parantez alacağız üst tarafı, pay kısmını. Şimdi burada x küp artı xy'yi ben x parantezine alabilirim. Ne olur? X kare artı y gelir. Sonra şu diğer iki ifadeyi de burayı da y parantezine alsam, hatta eksi y parantezine alsam ne gelir? X kare artı y gelir. Süper. Bakın dikkat ettiyseniz x kare artı y'ler ortak. Ben bu ortak olanları tekrar geri x kare artı y parantezine alsam birinciden ne gelecek? X gelecek. İkinciden ne gelecek? Eksi y gelecek. Tamam, çok güzel. Şimdi bunun altında ne var? Bunun altında da x kare eksi y kare var. X kare eksi y kare de 2 kare fark ediyor. Yani x eksi y çarpı x artı y diye açılıyordu. X eksi y'lere bay bay. Geriye ne kaldı gençler? X kare artı y bölü x artı y kaldı. Bu da bize hangisini veriyor? X kare artı y bölü x artı y, yani Adana. Oldu mu gençlik? Haydi bakalım, bir ortak parantez bir de iki kare farkı, mevzuyu bitirdik. Geldim ikinci soruma. Olduğuna göre a kaçtır diye sormuş. Gençler güzel bir soru bakın. Burada 1 eksi kök a ile 1 artı kök a'yı fark ettiyseniz birbirinin eşleneği. Ben 1 eksi kök a'nın altına 1 artı kök a yazayım. 1 artı kök a'nın altına da 1 eksi kök a yazayım. Bu iki denklemi, bu iki kesiri genişleteyim. Birinci kesiri 1 artı kök a ile genişlettim. Ne oldu? A çarpı 1 artı kök a. Diğeri de gene a çarpı 1 eksi kök a. Paydalar aynı olacak ve payda ne olacak? 1 eksi kök a çarpı 1 artı kök a olacak. Pekala, ikinci adıma geçelim şimdi. Üst tarafta a'lar ortak olduğu için a parantezini alırım. Ne kaldı içeride? 1 artı kök a artı 1 eksi kök a bölü alt tarafta bakın gençler 2 kare farkı. Ne olur? 1'in karesi eksi kök a'nın karesi. Şimdi toparlayalım. Kök a'lar gitti. 1 artı 1 şu üst taraftan 2 geldi. Alt taraftan ne olacak? Üst taraf 2 çarpı a'dan 2a. Alt tarafta 1'in karesi 1. Kök a'nın karesi kare kare götürür. Eksi a yapar. Tamam. En son hali bu oldu. Eşittir 4. Şimdi gençler bir içler dışlar yaparsam 2a neye eşit olur? 4 eksi 4a'ya. Eksi 4a'yı sol tarafa attım. Artı 4a'dan 6a yaptı. Eşittir 4. Her tarafı 6'ya bölersem a eşittir 4 bölü 6. Sadeleştirdim. 2 bölü 3 yaptı. Bu da hangi şıklarda var? Bursa'da var dedim ve geçtim.
Üçüncü sorum. Levent bir haftalık tatilin ilk A gününde her gün B tane soru ve geriye kalan diğer günlerde ise her gün C tane soru çözmüştür. Şimdi adım adım ilerleyelim gençler. Tatilin ilk A gününde her gün B tane soru çözmüş. Bu ne demektir yani? A çarpı B kadar soru çözmüş. Geriye kalan. Şimdi haftalık tatil ya. Hafta 7 gün. İlk A günü gitti. Geriye ne kadar kaldı? 7 eksi A gün kaldı değil mi? Şöyle düzgün yazalım. 7 eksi A gün kaldı. Bu geriye kalan günlerde her gün C tane soru çözmüş. Çarpı C. Buna göre Levent'in tatil boyunca çözdüğü toplam soru, yani bu ikisinin toplamı, toplam soru sayısı A, B, C türünde ifadesi aşağıdaki hangisidir? Bulduk gençler aslında. Sadece toparlayacağız. C'yi dağıtırsam içeriye C çarpı 7, 7C, C çarpı A eksi AC. Hatta burada bakın AB ile AC'ler de AB ve AC'lerde ortak olan A değeri var. Ben bunları A parantezine alırsam birinciden B gelir, diğerinden C gelir. B eksi C artı 7C yapar. Bu da bana Denizli'yi verecektir. Gayet kolay bir soru. Sadece probleme ilk adım gibi düşünün. Tamam mı gençlik? Dördüncü sorumuz, bir şirkette bulunan A tane ofisin her birinde B tane çalışan bulunmaktadır. O zaman A çarpı B kadar çalışan vardır. Bir süre sonra bu şirkette toplam C tane çalışan ayrılması ne oldu? Eksi C kadar çalışan gitti. Sonucu şirketin yöneticisi her bir ofise D tane yeni çalışan almak zorunda kalmış. Şimdi kaç tane ofis vardı? A tane ofisi vardı. O zaman A çarpı D kadar yeni çalışan geldi. Son durumda ne oldu? Artı bu kadar çalışan olmuş oldu. Buna göre son durumda şirkette bulunan toplam çalışan sayısının A, B, C türünde ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bizim bulduğumuzu bakalım şıklarda var mı? A, B, A, D eksi C. A, B, A, D eksi C. Bakın burada A parantezini alabiliriz biz. A parantezini aldığımızda birisinden B gelir, birisinden D gelir. A parantezinde B artı Z eksi C. Bu da bana Ceyhan'ı verecektir. Geçtiğim 5. soruma. İfadesi bir tam kare. Bakın gençler, çok güzel bir soru. Yıldız hak eden. Şimdi bu soruda size ekstra bilgi öğreteceğim. Tam kare olduğuna göre A'nın alabileceği değerlerin çarpımı kaçtır? Şimdi gençler, X kare artı ax artı 9. Tam kare ne demektir? Yani tam kare aynı olan iki tane sayının çarpımı değil mi? X artı yani şöyle söyleyelim. X artı n'in karesi. Bu bir tam karedir veya x eksi n'in karesi. Bu bir tam karedir. Şimdi x artı n'in karesi ne demektir? X artı n çarpı x artı n veya x eksi n'in karesi demektir? X eksi n çarpı x eksi n. Yani iki tane çarpan var. Bu iki çarpan birbirinin aynısı. Tamam mı? Pekala. Şimdi buraya bakarsak x kare x'e x'yi ayırdık. 9'u da birbirinin aynısı olsun diye 3'e 3 ayırdık. Bak ne oldu? X artı 3'e x artı 3. Bir tam kare oldu. Peki çarpımları, yani şu 2 çarpım 9'u bu ikisinin toplamı a'yı vermiyor muydu? 3 artı 3 ne yapacak o zaman a? 6 olacak. Eğer ki ben x artı 3'e x artı 3 alırsam a'yı 6 bulurum. Peki şöyle alamaz mıyım gençler? X'e x, eksi 3'e eksi 3. Gene bu ikisinin çarpımı 9'u vermez mi bana? O zaman bu ikisinin toplamı neyi verecek? A'yı verecek. A ne oldu buradan da? A buradan da eksi 6 geldi. Tamam. Yani A 6 da olabilir. Eksi 6 da olabilir. A'nın alacağı değerler çarpımı eksi 36'dır derim. Oldu mu gençlik? Şimdi gençler size öğreteceğim dediğim bilgiye geldim. X kare artı 2ax artı a kare. Bu neyin açılımıdır gençler? X artı a'nın karesinin açılımıdır değil mi? Burada bakın şimdi x haricindeki diğer değerleri kırmızıya çevireceğim. 2a, burada ne var? A kare var. Tamam mı gençler? Kırmızı bölge. Yani burada ne oldu gençler bakın. X'in katsayısı olan şu 2a'dan neye dönüştürmüşüz biz? A kare elde etmişiz. 2a'dan ben nasıl a kare elde ederim? 2'ye bölerim a, karesini alırım a kare olur. Değil mi? Bakın x'in katsayısı olan 2a'yı önce 2'ye bölerim a'yı bulurum. Sonra karesini alırım a kareyi bulurum. Eğer ki bu şartı sağlayan bir denklem elde edebiliyorsan bu denklem bir tam kare denklemdir. Pekala. Mesela örnek vereyim. X kare artı 10x. Şimdi gençler x'in katsayısına bak 10. 10'u 2'ye böldüm 5. 5'in karesinde 25. Heh. İşte bu denklem bir tam kare denklemdir. Neyin tam karesi? X artı 5'in tam karesidir. Oldu mu? Veya başka bir ifade söyleyelim. X kare eksi 10, 16x artı bakın eksi 16'nın yarısı ne? Eksi 8. Karesi ne? 64. 2'ye böldüğüm zaman eksi 8'i buldum ya. İşte bu x eksi 8'in tam karesidir. Bu da oldu mu? Pekala. Şimdi bizim sorumuza gelelim. Bizim sorumuzda bakın burada ne var? 9 var. Buradaki a sayısı 2'ye bölündü. Karesini alınca 9'u verecek değil mi? A'yı 2'ye böldüğüm karesini aldığım zaman 9'u vermesi lazım. Burası ne yaptı? A kare bölü 4 eşittir 9. Bölü 4'ü karşıya attım. A kare eşittir 36. Neyin karesi 36'dır? Ya 6 ya da eksi 6. İşte bu ikisinin çarpımında ne yapar? Bize eksi 36'yı verir. Oldu mu gençlik? Haydi bakalım. Geçtim. Bir ekstra bilgi daha öğrenmiş olduk. Uzun kenarı x, kısa kenarı y olan dikdörtgen biçimdeki eş tahtalardan yapılan bir resim çerçevesinin görünümü aşağıda verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi tahtada yapılan çerçeve kısmının santimetre kare türünden alanını ifade eder? Bakın sadece çerçeveyi soruyor aslında soru. Yani soru böyle absürt böyle alanlar, malanlar, dış alan, iç alan falan filan gözüküyor ama sadece çerçeve. Yani şu kahverengi bölge var ya, sadece oraya gösteriyor. Orayı soruyor yani bize. Şimdi uzun kenarı x'miş, kısa kenarı y'ymiş. O zaman bir tanesinin alanı ne olur? Bir tanesinin alanı x çarpı y olur. Kaç tane var elimizde? 1, 2, 3, 4 tane var. O zaman 4xy. Bu kadar gençler. <laughs> Yani cevabımız Bursa. Oldu mu? Her zaman da enteresan soru çözecek halimiz yok. Bu soruyu daha enteresan hale getirelim. Yani rahat durmayalım gene de. Rahat duracak vaktimiz yok değil mi? Madem bir yola girdik, bu yolu en güzel şekilde halletmemiz gerekiyor. Şimdi uzun kenarı x'miş, kısa kenarı y'ymiş. Şimdi şu kısa kenar da y'dir. O zaman şuraya ne kaldı bakın? X eksi y kaldı değil mi? Aynı şekilde bakın şu kısa kenar da y'dir. Buraya x eksi y kaldı. Şu kısa kenar da y'dir. Buraya x eksi y kaldı. Şurası da y'dir. Buraya x eksi y kaldı. Peki dışarıda ne var? Dışarıda bakın x artı y. Şurası x artı y. Şurası x artı y. Şurası x artı y. Yani en dışarıda x kenarları x artı y olan bir kare. En içeride de kenarları x eksi y olan bir kare var. Ben dışarıdaki kareden içerideki o boşluğu çıkartırsam geriye çerçeve kalmaz mı? Yani neden neyi çıkartıyorum ben? X artı y'nin karesinden X eksi y'nin karesini çıkaracağım. X artı y'nin karesi bu alanı verir. X eksi y'nin karesi de bu alanı verir. Bu ikisini çıkardığımda işte o kahverengi bölgeyi bulmuş olurum. Yani çerçeveyi bulmuş olurum. Şimdi burada bakın dikkat etseniz iki kare farkı var değil mi? X artı y'nin karesi, x eksi y'nin karesi. A kare eksi b kare, a eksi b, a artı b diye. Yani bir x'ini toplayacağım. X artı y ile x eksi y'yi bir topladım. Çarpı bir de x'ini çıkaracağım. X artı y'den x eksi y'yi çıkaracağım. Bu ikisini toplarsam y'ler gider. Buradan 2x kalır. Bu ikisini çıkartırsam bu sefer de y, şuradaki y artı döneceği için x eksi olacak. X'ler gidecek. Oradan da 2y gelecek. Bunların çarpımı ne yaptı? 4xy yaptı. Gene B şıkkını bulduk. Uzun yoldan bulduk ama burada maksat size konuyu öğretmekti. Tamam, geçtik. Haydi bakalım. Geçtim 7. soruma. Aşağıdaki metre türünden boyutları verilen dikdörtgen biçimdeki bir halının çevresi 10, alanı 5 metre karedir. Buna göre x kare artı y kare toplamı kaçtır demiş. Pekala. Halının çevresini vermiş. Çevresi 10. Çevre nasıl bulunur gençler? Bakın uzundan bir burada x var. Bir de burada y var. Yani kaç x oldu? 2x artı 2y eşittir 10. Her tarafı 2'ye bölersem x artı y eşittir 5. Birinci bilgi cepte. Alan nasıl bulunur gençler? Alan uzun kenarla kısa kenarın çarpımı değil mi? Yani x ile y'nin çarpımı değil mi gençler? X ile y'nin çarpımı da 5'miş. Tamam. Elimizde iki tane bilgi var. Toplamları 5, çarpımları 5. Buna göre x kare artı y kare kaçtır? Şimdi gençler bakın x artı y'nin karesi formülünü uygularsak x'in karesi artı y'nin karesi artı 2xy değil miydi? Pekala, ben x artı y'yi 5 biliyorum. O zaman 5'in karesi şu x kare artı y karesinden soru işareti olan yerimiz. Bilmediğimiz yer. X çarpı y'yi de biliyorum 5. O zaman 2xy 10 yapar. 5'in karesi 25'ti. X kare artı y kare artı 10. 10'u karşıya attım. 15 eşittir x kare artı y kare. Tamam. Yani cevabımız Ceyhan'mış. Geçtim 8. sorumuza. Kenar uzunluğu birim türünden olan bir kare şeklinde gösterildiği gibi 4 bölgeye ayrılıyor. Buna göre alan bağıntıları kullanılarak aşağıdaki özdeşliklerden hangisi ispatlanabilir? Şimdi burada ne var? Önce bunu bir yoklayalım bakalım gençler. Şurası A birim. Şurası A birim. Buranın alanı ne? A kare.
Sonra şu sarının alanı ne? B çarpı B'den B kare. Şurası B olduğu için şu kahverengi bölgemiz A çarpı B. Şurası B olduğu için kahverengi bölgemiz A çarpı B. Bakın bakın gençler, enteresan bir şey ortaya çıktı. Şu büyük karenin kenarları ne? A artı B, A artı B değil mi? O zaman büyük karenin alanı A artı B çarpı A artı B yapmaz mı? Peki bu alan içerideki o dört parçanın toplamı değil midir zaten? İçeride ne var? Bakın A kare var. Artı AB var. Artı AB var. Artı B kare var. Peki gençler, A artı B çarpı A artı B, A artı B'nin karesi değil mi? Bunun sağ taraf ne yaptı? A kare bakın AB, AB daha 2AB yapar. Artı B kare. Hocam zaten bizim bulduğumuz tam kare formülü. Evet. Onun ispatını yaptık aslında biz. Bakın o da nerede var? Bursa'da var. Haydi bakalım. Çaktırmadan size ispat ürettik. Kenar uzunluğu A artı B birim olan kare şekildeki gibi 4 bölgeye ayrıldığında bir numaralı bölge kenar uzunluğu A birim olan bir kare belirtmektedir. Şimdi burası A'ya A ise kenarları da A artı B ise o zaman buraya ne kaldı? B kaldı. Buraya B kaldı. Burası A. Burası B. Burası B. Yani burası A kare. Arkadaki sorunun aynısı aslında. Burası AB değil mi? Burası da AB. Burası da B kare. Bu koşulu sağlayan her AB sayısı için ifadesi hangi bölgenin alanları toplamına eşittir? Yani bize şunu soruyor. Şimdi A eksi B'nin karesi nedir gençler? A'nın karesi eksi 2AB artı B'nin karesi değil miydi? Bir de yanına artı 2AB koymuş. Bakın şu 2AB'ler birbirini götürür. Geriye ne kalır? A kare artı B kare kalır. A kare birinci bölgeydi. B kare de dördüncü bölgeydi. O zaman aslında bu adamlar 1 ve 4. bölgenin toplamını vermiş bize değil mi? Yani Ceyhan'dır. 10. sorumuz. Bir kenarı x olan kare şeklindeki bir arsanın dört köşesine bir kenarı x birim olan kare şeklinde bir arsamız var. Bu arsanın dört köşesinde bir kenarı y birim olan kare şeklindeki eş evler yapılmış. Arsanın orta bölümüne de bir evin 5 katı kadar alan kaplayan bir havuz yapılmış. Şimdi bir evin kenarı y ise alanı y kare değil mi? O zaman 5 katıysa havuzunki de 5y kare yapacak değil mi? Geriye kalan kısım da yeşil alan için ayrılmıştır. Buna göre yeşil alan için ayrılan bölgenin alanı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ben yeşil alanı nasıl bulurum? Tüm alandan evi ve havuzu çıkartırım. Tüm alan nedir? Bir kenarı x ise tüm alan x kare yapar. Evlerin alanını bulmuştum. Y kareydi. 4 ev var. Eksi 4y kare. Havuzu da buldum. 5y kare. Onu da çıkardım. Eksi 5y kare. Ne oldu bu? X kare eksi 9y kare. 9y kare yerine ben 3y'nin karesi yazabilirim. Bakın bu neye dönüştü? X'in karesi 3y'nin karesi. Yani iki kare farkı. Mantık neydi bunlar? İki kare farkında bu ikisini bir çıkar bir topla çarp. X eksi 3y çarpı x artı 3y. Bir çıkardım bir topladım çarptım. Bu da nerede var? Ceyhan'da var dedim. Geçtim. 11. sorumuz. Kenar uzunluğu x olan bir küpün bir köşesinden kenar uzunluğu 1 bölü x olan bir küp şekildeki gibi çıkartılıyor. Küplerin birer kenar uzunlukları arasındaki fark 2 birim. Yani x ile 1 bölü x arasındaki fark 2'ymiş. Yukarıda gösterilen cismin hacmi kaçtır? Hacim nasıl bulunur gençler? Büyük hacimden o 1 bölü x'lik kısmı çıkartılarak bulunur. Şimdi büyüğün hacmi nedir? X üzeri 3. Küpün bir kenarı x ise hacmi x üzeri 3'tür. Diğeri de 1 bölü x'miş. Onun da hacmi 1 bölü x'in küpü değil mi? Bu ikisini çıkaracağız. İşte hacim bu. Şimdi gençler küp farkını biz öğrenmiştik açılımla. Nasıldı? X eksi 1 bölü x çarpı x'in karesi artı x çarpı 1 bölü x artı 1 bölü x'in karesiydi. Değil mi? Şimdi ben x eksi 1 bölü x'i biliyorum. 2. Tamam amenna ama şurada x'ler de birbirini götürür. Burası da 1 yapar. Bunda da sorun yok. Burayı da bulmuşuz. Bura hazır gelmiş yani. Bir tek sorumuz var. X kare artı 1 bölü x kareyi bilmiyoruz. Aha da onu da buradan bulabiliriz biz. Burada her iki tarafın karesini alırsam x kare artı 1 bölü x kare eksi 2 çarpı x çarpı 1 bölü x eşittir 4 yapar. Şuradan x'ler birbirini götürür. Burası eksi 2 kalır. Eksi 2 karşı atarsam x kare artı 1 bölü x kare eşittir 6 yapar. Tamam. Bulduk. Mevzu bitti. Şu x'i yerine de ben 6 yazarsam soru neye dönüştü? X eksi 1 bölü x'ten 2 geldi. Burası da komple 1 artı 6'dan 7 geldi. 2 çarpı 7'den 14 yaptı. Bu da bana Ceyhan'a verdi. Şuralar biraz karıştı ya gençler, toparlanmıştır inşallah değil mi? Bakın şurada toparlayan x eksi 1 bölü x'i 2 buldum. Şurada x'ler sadeleşti. Burayı 1 buldum. X kareyle 1 bölü x kareyi de 6 bulmuştum. 1 artı 6 burayı komplesini 7 dedim. Burayı da 2 demiştim. 7 kere 2 14'ü bana verdi. Cismin hacmini bulmuş olduk. Pekala. 11. sorumuzda ÖSYM tarzının birinci kısmını bitirmiş olduk gençler. Ufak bir aradan sonra ikinci testimizde görüşmek üzere.